Sayın Bakan, bir soru sorabilir miyiz? Basına yönelik baskılar
Anayasal konumdan kaynaklanan hakkımızı kullandık ve orada görev yapmaya çalışıyoruz bütün zorluklara karşın. Peki bu tablo içerisinde iki tane soruyu halkın sorması, biz değil halk soracak. Ben size mesaj verdim. Aranızda anlaşın, bu ülkeyi yönetin. Neden anlaşmadınız? Onu sorması lazım ve kim neden anlaşmadıysa ona mutlaka hesap vermeli diye soru sorması lazım. Bütün bunlar A K P'nin korkulu rüyasıdır ve dolayısıyla da yeniden seçimle tek başına iktidar olmanın yollarını arıyor. Bu yolları ararken de ciddi manada gayrimeşru işler içerisine giriyor. Alınız size Suruç olayı, alınız daha sonra Varto'dan başlayan Yüksekova'yla devam eden e, Silvan'da ve en son Cizre'de yaşanan olaylar zinciri, dün, dün izlediğimiz gibi hekim arkadaşlarımızın Cizre ile alakalı e, yaptıkları incelemeleri ve tespitleri insanlık dışı, hukuk dışı uygulamalarla aslında halka ceza verilmek isteniyor. Halk dize getirilmek isteniyor. Onun iradesine gem vurulmak isteniyor. Yani siz eğer Halkların Demokratik Partisi'ne ne oy verirseniz sizin başınıza bu haller gelecek diyor. Yani siz demokrasi yoluyla mücadele ederseniz başınıza bu haller gelecek diyor. Köy boşaltmalar, göçmeler, baskılar, bütün bunların nedeni budur değerli arkadaşlar. Ve temel amaç da Halkların Demokratik Partisi'ni terörün veya şiddetin bir parçası olarak göstererek onu barajın altına itmektir. Ama inanınız değerli arkadaşlar, halklarımız bunun çok bilincindedir. Bunun nasıl bir tertip, nasıl bir oyun olduğunu çok net açık bilmektedir. Dolayısıyla da bu tezgaha, bu oyuna gelmeyecektir. Ondan emin olabilirsiniz. Biz çünkü ondan eminiz. Bütün baskılara karşın insanların, Halkların Demokratik Partisi'ne yöneliminin önünün alınamayacağını onlar da çok net, çok açık biçimde görüyorlar. Bir başka şeyi daha yapıyorlar bunu sağlamak için. dört yüz başta genel merkezimiz olmak üzere dört yüze yakın parti binamızın bombalanması ve üzerine bindirilmiş kıtalar gönderilmesinin temelinde de yine bu irade yatmaktadır. Ve Cumhurbaşkanı sahalara yine inmiş vaziyette. Anayasanın kendisine biçtiği tarafsızlık rolünü ihlal ederek, anayasanın dışına düşerek, dün de yine terörle mücadele mitinginde milli ve Yerli aday istedi ve sonunda şöyle bağladı. Siz ne demek istediğimizi anlarsınız dedi. Değerli arkadaşlar, bakınız bir şey söyleyeyim. Bu bir cumhurbaşkanı ya da bir siyasetçinin edebileceği bir laf değildir. Yani asıl halkları bölme, parçalama sözü buradan geçer. Milli ve yerli demekle neyi kastettiğini ben anlamadım, açıklaması gerekir o zaman. Lütfen daha açık, daha net bu sözün söylenmesi gerekir. Bir şey daha söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Bakın, Halkların Demokratik Partisi Türkiye'nin aydınlık geleceğidir. Herkes bunu böyle bilsin. Türkiye'de birliğin, özgürlüğün, dayanışmanın, kardeşliğin, eşitliğin, barışın tek kapısı Halkların Demokratik Partisi'dir. Gerek siyasal felsefesi, gerek Türkiye Partisi olma yolunda attığı adımlar ve işçi sınıfına dayalı bir emek eksenli siyaset yapma temelli politikalarıyla Türkiye'nin geleceğini belirleyecek. Türkiye'de ve bütün coğrafyada demokrasiyi yeniden inşa edecek parti Halkların Demokratik Partisi'dir. Halkların Demokratik Partisi'nin şu veya bu komplolarla barajın altına itilmesi tam aksine Türkiye'nin bölünmesini getirecektir. Bu riski hiç kimsenin alma şansı olamaz. Ve eğer biz Türkiye'de gerçekten barışı ve kardeşliği istiyorsak, özgürlüğü istiyorsak, Halkların Demokratik Partisi'nin demokratik siyaset yapma yollarının mutlaka ama mutlaka açılması gerektiğini herkes bilmelidir. Ben halklarımızın bunu çok iyi anladığına eminim ve bir Kasım'da yeniden ama yeniden bir ders verileceğini ben kuşku duymuyorum. Bu duygularla hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bir iktidar otoriterleşmeye yönelince ana noktada vurması gereken e, yollardan bir tanesi basını susturmaktır. Bakın bu temelde Hürriyet Gazetesi'ne yapılan baskın, e, bugüne ya da zamana yapılan baskın ya da başka Cumhuriyet Gazetesi'nde Can Dündar'a yapılan baskı ve hakkında açılan davalar, bütün bunlar aslında otoriterleşen siyasal iktidarın kendisini kamuoyundan gizlemek ve onu açığa çıkaran tüm basın organlarına, tüm basın mensuplarına baskı yapması anlamına geliyor. Bunu şiddetle kınıyorum ve bu baskının sonu yok. Eceli gelmişliğin de ifadesidir bu. Teşekkür ediyorum.
Herkes tarafından biliniyor. Çünkü bu film
Meclis üyesi arkadaşımız
Aykırı bir düzenleme olduğunu söylerken tam tersi uygulamalarını yapmış. Antidemokratik baraj sistemini bir türlü kaldırmazken ve her mayı öğretmeye ve öğrenmeye azimliyiz, kararlıyız. Halk
bilmiyorum. Sayın Bakanım.